Herkese merhaba arkadaşlar, ben Thetis. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlerle birlikte Hellcase nokta com'dayız. Hellcase'de arkadaşlar bildiğiniz gibi günlük ücretsiz kasalardan ücretsiz bir şekilde kasa açabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken isminizi hellcase nokta com'u eklemek her açışınızda veya e, iki dolardan fazla ba-, depozit yaparsanız her gün bedavaya kasa açabiliyorsunuz. Ben az önce iki dolarlık bir depozit yaptım sizler için. Günlük ücretsizi açmıştım zaten. Arkadaşlar yükseltten de günlük ücretsizden yirmi kuruşluk bir tane Scar yirmi düştü. Ben de onu sıfır otuz dörde çıkarttım. Şimdi birlikte kasaları açacağız. iki dolarımız var. Yani çok bir şey katlayacağımızı düşünmüyorum. Bu arada arkadaşlar promosyon kodumu hemen şu şekilde thetis çift sıfır yapalım. Değiştir dedim. Evet, thetis çift sıfır yazarak sizler de burada sıfır otuz kuruş kazanabilirsiniz. Onunla birlikte de gelirsiniz buraya arkadaşlar. Nerede o? Buradan sıfır yirmiye Rebel açabilirsiniz. sıfır yirmi beşe Veteran açabilirsiniz. sıfır otuza Gorilla açabilirsiniz. Veya buranın en sevilen kasası Milkspec'i açabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tam paranız buna yetiyor. Arkadaşlar şu kasa açılımlarına bakın ya. Ne açıyor adamlar arkadaşlar bu kadar. Ee, bu arada Well diye bir şey geldi Hellcase'e yeni bir güncellemeyle. Evet, e, tokenleri biriktiriyorsunuz arkadaşlar. beş tane token girebiliyorsunuz maksimum. Yani ben daha hiç girmedim. Belki bugün iki dolarımız var. Tokenli kasalardan açalım. Eğer token gelecek olursa gireriz. Evet, şu şekilde bunlardan token düşüyor arkadaşlar. Token sayımız sıfır gördüğünüz gibi. Evet, ödüllerle takas ederek de alabiliyormuşuz sanırım. Ha, bu arada token sanırım bu. Neyse, anlayamadım orayı. Şimdi Rebel versus Premium var. Ya da Flame Battle. Flame Battle açsak mı acaba? Yani ha, kasa savaşıymış bu arada bunlar. Ha. Neyse arkadaşlar, bizim bu tür şeyler açmaya gerek yok. Biz gidelim şimdi. Şurada bir tane kasa görmüştüm. Nerede o arkadaşlar o? Şimdi bir otuz beşe Dragon var. Buna gerek yok. Suncase, bakalım neler var içinde. Hmm. Yani girmişken kar edip de çıkmak istiyorum. Bu abi bu çıkarsa zaten yani gidin bir hayır mayır dağıtın yani. O an en şanslı anınızdır. Evet. Kasa savaşıymış bu da. Evet, kasa savaşı girmemeye çalışacağım. Çok riskli benim için şimdi. Çok paramız yok. Fakiriz. Evet, Suncase'den açalım olmadı. Ee, evet, bir tane Suncase açıyorum o zaman. Bakayım bir video kaydı devam ediyor mu ya? Tamamdır, video kaydediyormuş. Açtım arkadaşlar. Hadi ne olursun balım bebeğim. Güzel bir şey ver be. Hayır ya. Abi. İşte bu olmadı. Kaç kaldı? sıfır seksen yedi. O zaman sizin de açacağınız Milkspec kasasını mı açsak? Ya da sıfır seksene falan bir şey var mı? Um, Duelist. Hadi bir de Duelist açalım. Buradan da bir batalım. Ha, kasa savaşı Allah'ım ya. Kasa savaşı olmayan bir şey arıyorum ama. Bu, bu da kasa savaşı. Bu, bu ne abi, eldiven falan var zaten bunda. Bu da kasa savaşı. Ranger. Bu da kasa savaşı. <laughs> Allah Allah. Rebel var.
O zaman Milspec açalım bakalım. Bir tane açalım. Bakın arkadaşlar bu kadar şey gelebiliyor. Gördüğünüz gibi bayağı yüksek yani. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Video için ya, video için güzel bir şey çıksın dostum ya. Evet A K. Allah'ım. Allah Allah. Bundan bir tane daha da yer mi? Bundan bir tane daha yer. Bu ne abi? Mixer ne? Bu ne abi dönüyor? Yükselt. Hacı abi. Hacı abi bu otuz kuruşa yükselir mi? İmkansız. Arkadaşlar bunlar yani yükselir mi acaba ya? Yükseltek mi? Hadi şunu yükseltek. yetmiş. Video için. Ne olursun gelsin. Ne olur ver. Ne olur. Ne olur ver. İşte bu. Oh, yemin olsun ne korktum be. Yemin ediyorum. Arkadaşlar şunu satacağım. Profilime girelim. Nerede o sekiz kuruşluk? Bunu sekiz kuruşlu bir satalım. Bak bu ikisini kesin bir çekeyim. Hacı abi. Hacı abi otuz beş kuruş. Veteran ne? Allah Allah, kasa savaşı bunlar da hep ya. Evet arkadaşlar bir tane daha milspec açalım. Buradan bir daha batalım be. Ne olur batmayın be gülüm. Hadi baby. Hadi be aslanım. Allah belanı versin aslan parçası. Bu ne abi? Allah belanı versin aslan parçası gibi senin. Ya bunların ikisini koyabilsek. Öyle bir şey de yok. Şimdi bu sıfır otuza yükselir mi acaba? yüzde elli şans. Hmm. Yani almışken de güzel bir şey alak diyeceğim ama. Şu Deagle'ı falan almak istesek. Yani bunlar da StatTrak'mış. Mesela bunu almak istesek. Aşağı yuvarla desek. Yükselt desek. Dur abicim orada. İşte budur. İşte budur acı. Buna da yer mi abi aynısı? Hmm. Bu sefer yemeyecek büyük ihtimalle. Site bize vereceğini verdi. Bakın şundan bende var şu an. Hadi bakalım yükselt. Ve geldi. Bu da geldi. Evet tamamdır arkadaşlar. Şimdi kaç para parayla girdik? iki do-, e, ben buraya bir nokta doksan beş dolar yatırdım. Kaldır orayı. Ben buraya iki dolar yatırdım. Şimdi bakiyemizde olan üç, altı, dokuz, böyle doksan yedi. Artı seksen iki daha.
Evet, matematiğim yetmedi. bir yetmiş dokuz. Evet, zararda mıyız? Zarardayız. beş kuruşumuz da burada var. Ancak artık iki doları yatırdığımız için, e, depozitleri, yani bir daha depozit yapmamıza gerek yok bir kere. Bir daha free case'ten gelen her şeyi anında çekebileceğiz. Onun için şu anda da, e, bunları, hmm, o kontrat da varmış ama gerek yok. Gönder dedim. Ha, trade U R L gerekiyor. Nereden alınır dedim. Evet, buradan kopyalıyorum trade U R L'mi bakayım. Heh, tamamdır. Tamamdır. Gönder dedim. Gönder dedim. Gönder. Ve üzgünüz. Şu anda böyle bir şey yok. Evet, takas link oynamak için beş dakikanız vardı ama. Bu ne abi? Bunu alak bari, otuza otuz. Linkimiz geldi arkadaşlar bu arada. Evet. Şimdi ilk öğemiz geldi. Oo. Fabrikadan yeni çıkmış. Güzel. Onaylayalım arkadaşlar hemen bunu. Bakalım takas teklifi var mı başka? Yani ha geldi bir tane daha, evet. Hepsini gözünüzün önünde onaylamak istediğim için. Allah Allah, biz iki tane bundan mı şey yapmışız ya? Yani bunu yükselticiye mi koyalım illa? Ha hacı abi. Şimdi ben buna girsem kaybederim. Ha? Kayıp mı ederim? Kaybetmem ya. Kaybetmeyiz ya. Kaybetmeyiz abi. Ne kaybedeceğiz? Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Kapat pencereyi hacı abi. Evet, son takas bildirimimiz. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde iki yirmi dört, iki yirmi dört, iki kırk dokuz, iki elli sekiz. Ee, şöyle şunlar totalde bir on lira yapıyor. on lirayı da geçiyor yani. iki, dört, altı desek, sekiz desek, şu ikisine de dokuz desek, küsuratlarla dokuz küsur yapıyor. Evet, bütün her şeyimizi aldık mı? Ben çözemedim bu işi arkadaşlar. dört tane eşya vardı bizde. Niye bu sıfır seksen ikilik gelmedi bir kere? Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Biliyorsunuz ki bir çekilişimiz devam ediyor şu anda, A W P Atheris çekilişi. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenlerden birisi de Discord'umuza katılmak arkadaşlar. Discord'umuza katılıp burada sohbet edebilirsiniz başkalarıyla, benimle sohbet edebilirsiniz. Her türlü sorunda, sıkıntıda yardım ediyoruz. Ee, katıldıktan sonra buraya isminizi ve yaşınızı yazmanız yeterli. Yani yapmayanlar oluyor, bunları da özelden yazıyorum hemen.
E, moderatörler de yazıyor. Hemen onların da isim yaşlarını düzeltiyoruz. Burada karlı oyunlar kısmımız var. Videolarımızdan biliyorsunuzdur. Katladıklarınızı buraya atabilirsiniz. Burada önerilen oyunlar kısmımız var. Ee, para katlatan oyunları buraya atmanızı rica ediyorum. Burada da önerilen skinler, mesela sizin paranızın yetmediği veya almak istemediğiniz ama böyle stickerlar falan güzel olan skinleri de buraya atabilirsiniz. Ses kanallarına daha yeni müzik kanalları, her şeyler eklenecek. Bu videodan sonra bile eklenmiş olabilir. YouTube duyuruları, Discord duyuruları vesaire yapılıyor. Kurallarımız da bu şekilde burada bulunuyor. Gelmeyi unutmayın yani. Kendinize çok dikkat edin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çekilişin detayları ise açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi günler, iyi katlamalar diliyorum.